Herkese iyi günler arkadaşlar. Şimdi anlatacağım bilgisayarı yenileme yöntemi Windows sekiz veya Windows sekiz nokta birde kolaylıkla denenebilir. Arkadaşlar bu sayede e, bilgisayarınızı yeniliyorsunuz ve bilgisayarınız yeni bir şekilde o ilk aldığınız günkü gibi, yani şimdiki halinden daha güzel çalışıyor demek tam anlamıyla doğru bir söz olur. Evet arkadaşlar, bilgisayarımız açık bir halde. Bilgisayarımızın yine imlecini sağ alta doğru indiriyoruz ve yukarı doğru çekiyoruz. Çektiğimiz takdirde burada beyaz bir şekilde, e, e, siyah bir şekilde ve e, içinde seçenekler olan bir ekran çıkıyor. Evet arkadaşlar, en altında ayarlar seçeneği var. Ayarlara tıkladığınızda sağ tarafta mavi bir ekran açılacaktır. Bu ekranın en altında bulunan bilgisayar ayarlarını değiştir butonuna tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, açıl bilgisayar ayarlarım. Bilgisayar ayarlarında bilgisayar ve cihazlar, hesaplar, OneDrive gibi seçenekler geliyor. Bu seçeneklerin en altında bulunan güncelleştirme ve kurtarma butonuna tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, Windows Update açıldı. Bu Windows Update sayesinde bilgisayarınızın güncelleştirmelerini yapabilir, denetleyebilirsiniz ve bilgisayarınızın güncelle, güncelleştirilmiş bir halde kullanma e, yani kullanıma sahip olabilirsiniz. Arkadaşlar buradan e, kurtarmaya tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, asıl bölüm geldi. Dosyalarınızı etkilemeden, yani fotoğraf, müzik, video ve diğer kişisel bilgi dosyalarınızı, bilgilerinizi kaybetmeden, kaybetmek istemiyorum diyorsunuz ve bilgisayarım da, bilgisayarımı da yenilemek istiyorum diyorsunuz. İşte bu halde, o halde başlayın butonuna tıklayacaksınız. Arkadaşlar, eğer ki her şeyi kaldırıp Windows tam anlamıyla yeniden yükleyeceğim diyorsanız ikinci başlayın butonuna tıklayarak Windows bilgisayarınızda yeniden yükleyebilir, ilk aldığınız günkü gibi kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için size minnettarım. Sizlere çok teşekkür ediyorum.